Hayatta ilhamın gelmesini bekleyerek oradan oraya sürüklendiğinizi hiç hissettiniz mi? Büyük planlar kurup sonra kendinizi bir türlü başlayamazken bulduğunuz o anları bilir misiniz? Eğer bu size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bugün size hayatınızı değiştirebilecek basit ama çok güçlü bir sırrı anlatacağım. Bu sır bir vadinin derinliklerinde, zamanın sanki durduğu küçük, sessiz bir kasabada saklı. Orada yaşayan Arthur adında bilge bir saatçinin hikayesiyle başlıyor her şey. Arthur, kasabanın en saygı duyulan zanaatkarıydı. Atölyesi, tik tak seslerinin bir senfoniye dönüştüğü, huzur dolu bir sığınaktı. Her gün güneşin ilk ışıkları vadiye sızarken o çoktan tezgahının başındaydı ve alacakaranlık çökene kadar neredeyse doğaüstü bir odaklanmayla çalışırdı. Onun ellerinde zaman sadece akıp giden bir nehir değil, ince ince işlenen bir sanat eseriydi. Kasabalılar ona hayrandı. Bu kadar tutarlı, bu kadar üretken olmayı nasıl başarıyordu? Sırrı neydi? Bir gün kasabanın sakin hayatına yeni bir soluk geldi. Adı Leo'ydu. Gözleri ateş gibi parlayan, büyük fikirler ve cüretkar hayallerle dolu genç bir adamdı. Leo bir mucitti. En azından öyle olmak istiyordu. Kasabanın eteklerinde kiraladığı atölyesi, yarım kalmış icatlar, tamamlanmamış planlar ve bir türlü gerçekleşmemiş hayallerle dolup taşıyordu. Duvarlarındaki şemalar dahiyane fikirlerle doluydu. Ama masasının üstündeki her proje bir sonraki büyük ilham anını beklerken tozlanıyordu. Leo bir gün roketle uçmayı hayal ediyor, ertesi gün kendi kendine yeten bir tarım sistemi tasarlıyordu. Ama her seferinde o ilk heyecan dalgası geçtikten sonra projenin zorlukları karşısında motivasyonunu kaybedip başka bir parlak fikre atlıyordu. Bu durum onu derin bir hayal kırıklığına sürüklüyordu. Neden Arthur her gün kusursuz saatler yaparken kendisi tek bir icadını bile bitiremiyordu? Bu sorunun ağırlığı altında ezilirken çareyi kasabanın en bilge adamından tavsiye almakta buldu. Arthur'un dükkanının kapısını çaldığında içeriden gelen ritmik tik tak sesleri bile ona kendi başarısızlığını hatırlatır gibiydi. Arthur, Leo'yu sıcak bir gülümsemeyle karşıladı. Genç adamın içini döktüğü her kelimeyi sabırla dinledi. Leo, fikirlerinin ne kadar harika olduğundan ama bir türlü o başlangıç enerjisini sürdüremediğinden yakındı. Sanki içimdeki ateş bir anda parlıyor, sonra hemen sönüyor, dedi çaresizce. Arthur elindeki minik bir çarkı parlatmayı bitirdikten sonra gözlerini Leo'ya çevirdi. Sakin ve bilge bir sesle, motivasyon dönek bir dosttur, genç adam, dedi. Bazen yanında olur, sana güç verir. Ama çoğu zaman en çok ihtiyacın olduğunda seni terk eder. Senin aradığın şey motivasyon değil, sana gereken şey disiplin. Leo şaşırmıştı. Disiplin mi? Kulağa ne kadar sıkıcı ve ruhsuz geliyordu. O sanatsal bir coşku, bitmek bilmeyen bir ilham arıyordu. Arthur devam etti. Her sabah uyandığımda kendime bugün çalışmak istiyor muyum diye sormam. Çünkü cevabın çoğu zaman hayır olacağını bilirim. Yorgun olabilirim, keyifsiz olabilirim. Ama bu soruyu hiç sormam. Sadece kalkar tezgahıma gelir ve ilk iş olarak aletlerimi temizlerim. Bu küçük basit eylem benim ritüelimdir. O an beynime ve bedenime şimdi çalışma zamanı sinyalini gönderir. İsteğim olup olmaması önemli değildir. Disiplin, istemediğin günlerde attığın o küçük, tutarlı adımlarla ilgilidir. Motivasyon bir kıvılcımdır ama disiplin o ateşi sürekli harlayan odundur.
Leo, Arthur'un dükkanından ayrılırken kafası karışmış ama bir o kadar da düşünceliydi. Sadece aletlerini temizlemek mi? Bu kadar basit olabilir miydi? Kasaba meydanında amaçsızca dolaşırken gözü bir atölyenin penceresine takıldı. Vitrin birbirinden güzel, eşsiz seramiklerle doluydu. Vazolar, kaseler her biri adeta kendi hikayesini anlatıyordu. Tam o sırada atölyenin kapısı açıldı ve Elara adında elleri kille kaplı bir kadın dışarı çıktı. Elara, Leo'nun yüzündeki o tanıdık, kaybolmuş ifadeyi hemen fark etti. Sıcak bir şekilde gülümseyerek, "Bir zamanlar ben de senin gibiydim," dedi. "Büyük hayallerim vardı. Dünyanın en ünlü seramik sanatçısı olmak istiyordum. Ama başladığım hiçbir işi bitiremezdim. Bir vazo yapmaya başlar, sonra sıkılır, bir heykele geçerdim. Atölyem seninkine benziyordu muhtemelen. Her yerde yarım kalmış çamur yığınları." Leo şaşkınlıkla Elara'ya baktı. Bu kadar başarılı görünen bir sanatçının da aynı yollardan geçtiğine inanamıyordu. Elara devam etti. Sonra bir gün çaresizlik içinde Arthur'a gittim ve bana da aynı tavsiyeyi verdi. Disiplinin gücünü anlattı. Elara eliyle atölyesini işaret etti. O günden sonra kendime bir kural koydum. Her güne sadece küçük bir topak kili yoğurarak başladım. Sadece bu. Bir sanat eseri yaratma baskısı olmadan sadece o basit, mekanik eylem. Bu basit ritüel zamanla bir alışkanlığa dönüştü. Alışkanlık ise disipline evrildi. O küçük kil topağı ellerimde şekillenmeye başladıkça devam etme isteği de kendiliğinden geliyordu. Gördüğüm bu eserler, dedi vitrindeki eserleri göstererek, büyük ilham anlarının değil, binlerce küçük, sabırlı ve disiplinli çabanın ürünüdür. Leo, Elara'nın atölyesindeki bitmiş, kusursuz eserlere baktı. Her biri tek bir büyük hamleyle değil, binlerce ufak dokunuşla, sabırla şekillendirilmişti. Arthur'un felsefesinin canlı bir kanıtı tam karşısında duruyordu. O an her şeyi anladı. Başarıya giden yol büyük ve görkemli sıçramalardan değil, her gün atılan o küçük, kararlı, bazen sıkıcı adımlardan geçiyordu. İlhamı kovalamak yerine disiplinle ona uygun bir ortam hazırlamak gerekiyordu. Kendi atölyesine döndüğünde artık farklı bir adamdı. Etrafındaki yarım kalmış icatlara baktı. Ama bu sefer umutsuzlukla değil, yeni bir kararlılıkla. Artık ilham perisinin kapısını çalmasını beklemiyordu. Tezgahına yaklaştı, eline en küçük, en basit aletini aldı ve onu yavaşça temizlemeye başladı. Bu küçük, anlamsız gibi görünen eylem onun yeni yolculuğunun ilk adımıydı. Disiplinin ilk tohumuydu. Unutmayın, hayallerinize giden en uzun yolculuk bile tek bir adımla başlar. Ama o adım bir ilham patlaması olmak zorunda değil. O adım sadece kalkıp masanıza oturmak, kitabın ilk cümlesini yazmak, spor ayakkabılarınızı giymek veya Leo gibi sadece bir aleti temizlemek olabilir. En büyük başarılarınıza giden yolculuk bir sıçrayışla değil, tek bir disiplinli adımla başlar. Bu hikaye size de ilham verdiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi disiplin ritüellerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.